Kardeşiniz için çok üzgünüm.
Senden bir şey isteyeceğim Ahmet. Burada bir mahkum var.
Hı hı.
Adı Mine Sönmez. Eşini öldürmüş. Onun hakkında bir araştırma yapmanı istiyorum. Varsa bir yakını onunla görüşüp meselenin aslını öğrenebilir misin?
Elbette. Elimden geleni yaparım.
Hı hı.
Savcı olduğunuzu öğrenmişlerdir. Bu kişi içeride size bir sıkıntı mı yaşattı?
Merak etme. Hiçbir sorun yok. İyiyim ben.
Görüşme bitmiştir.
Şansa bak. Hayatımı mahveden savcıyla aynı cezaevine düşmüşüz.
Dur, bırak. Bırak, çekil üstünden.
Geberteceğim seni.
Bak yine hücreye girersin.
Geberteceğim seni.
Bırak dedim.
Bırak!
Yürü.
Bırak!
Yürü.
Bırak beni!
Hadi.
Bırak! Bırak!
Yürü dedim.
Bırak!
Yürü hadi.
Görüşeceğiz seninle.
Yürü dedim sana.
Görüşeceğiz.
Kapa çeneni.
Görüşeceğiz.
Hadi.
Bırak beni. Bırak!
İyi misin?
Arif'i Abdülhey'i kaçırmış.
Bağlantıyı nasıl buldular?
Orhan bir intihar mektubu bırakmış. Oradan ulaşmış olabilirler.
Peki ya uyguladığınız tedavi? Arif oradan çıksa bile iş görmez diyordunuz.
Verilen ilaçlarla ve yapılan müdahalelerle beyninde kalıcı hasar oluşmuştur.
Emin misin?
Emin olduğum tek şey var. Bu adamlara dişimizi göstermezsek bizi deşifre edecekler.
Merak etme. Ben halledeceğim.
Beklediğimiz haber geldi Raskol. Çocukla halası evden çıkmışlar.
Demetre.
Gidecekleri yer ve güvenlik bilgisi burada.
Bir aksilik çıkmasın.
Oğlum ablaya gitsene.
Çok tatlısın.
İyi seyirler.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Adı ne?
Poyraz.
Poyraz. Memnun oldum.
Biz de.
İşte biletiniz.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Siz birbirinize çok yakışıyorsunuz. Neden evlenmiyorsunuz?
O nereden çıktı Elif?
Nazife ninemle Ömer dedem konuşurken duydum.
Siz geçin, ben mısır alıp geleyim.
Elif'ciğim, sakın bir daha Cahit abinin yanında böyle şeylerden bahsetme, tamam mı?
Ama neden? Çok yakışıyorsunuz. Yalan mı?
Elif, lütfen.
Tamam tamam.
Söz mü?
Söz.
<laughs> Tamam.
Hastanenin güvenlik kameralarına baktım, kayıt yok. Kahveye gittim, kimsenin haberi yok. Ulak'tan hiçbir iz yok.
Bu adamların kimliklerinde yazmıyor kimden emir aldıkları. Gölge gibi. Bir varlar bir yoklar.
Asıl bundan sonra ne yapacağız? Peşlerinde olduğumuzu da anladılar. Artık işimiz çok zor. Daha da dikkatli olacaklardır.
Nerede bulacağız bu adamları Arif? Adamların peşinden giderek onları yakalayamayacağımız anlaşıldı.
Benim bir fikrim var aslında. Biz onları bulmayacağız. Onlar bizi bulacaklar. Beni kapattıkları yerden çıktığımı duyurabilirsek, onlar gelip beni almak isteyeceklerdir.
Bunlar ne?
Ben yıllar önce bugünleri anlatmaya çalıştım. Beni deli diye içeri tıktılar. Şimdi anlatmaya başlayayım. Sabaha kadar buradayız.
Beğendin mi bakalım?
Evet çok beğendim.
Çıkıyorlar, dikkatli olun.
Hadi bakalım. Kemerini bağlamayı unutma.
Cahit geldiğin için çok teşekkür ederim. Elif de gelmene çok sevindi.
Benim için de iyi oldu.
Zaman zaman böyle şeyler yapsak fena olmaz. Ne dersin?
Olur tabii. Neden olmasın?
Elif'i eve bıraktıktan sonra biraz konuşalım mı?
Benim biraz işim var Safiye. Daha sonra konuşsak olur mu?
Tamam Cahit.
Görüşürüz Cahit abi.
Görüşürüz Elifçim.
Cahit abiyle ne konuştunuz?
Bir şey konuşmadık Elif'ciğim.
Ben duydum ama.
Neyi duydun?
Beni bıraktıktan sonra buluşacaksınız.
Elif. Ah. Elif aşağıya yat. Elif aşağıya.
Efendim Safiye.
Cahit. Cahit yardım et.
Efendim, acil bir durum var. Safiye Hanım ve Elif'in olduğu arabaya operasyon yapılmış.
Atiker'in sunduğu Kurtlar Vadisi Pusu devam edecek.
İsmini yazarken bile seni incitmekten korkar oldum. O denli kutsal bana varlığın. Adın aşkla bir bana.
Ben o gün senin benim için ya da bana olan aşkın için değil.